Merhabalar arkadaşlar. Sermaye Piyasaları ve Finansal Kurumlar dersimizin bu programında düzenleme faaliyetleri ve düzenleyici kurumlar üzerinde duracağız. Bu konuyu Türkiye'de sermaye piyasalarının düzenlenmesinden ve denetlenmesinden sorumlu Sermaye Piyasası Kurulu'ndan bir uzmanımız sizlerle paylaşacak. Konuğumuz Sermaye Piyasası Kurulu Ortaklıklar Finansmanı Dairesi Başkanı Sayın Bircan Akpınar. Sayın Akpınar, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Sayın Hocam. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Ee, düzenleme ve denetleme faaliyetlerini önce düzenleme boyutuyla sonra denetleme boyutuyla kısmen ele almayı planlıyoruz. Ve e, bu konudaki anlatımı için sözü Bircan Bey'e bırakıyoruz.
Teşekkür ediyorum Sayın Hocam. Merhaba arkadaşlar. E, Hepinize iyi günler diliyorum. Ben bugün sizlere sermaye piyasalarının genel yapısı, sermaye piyasalarındaki yapılan işlemler hakkında bilgi verip, oradaki finansal kurumların hakkında genel bir bilgi verip onların sermaye piyasaları ilişkilerini anlatmaya çalışacağım sizlere. Bildiğiniz gibi mali piyasalar iki ana unsura ayrılıyor. Para piyasaları ve sermaye piyasaları olmak üzere. Para piyasalarında kısa vadeli fonların, kısa vadeli fon ihtiyacı olan kesimlerle paylaşılmasına, paylaşıldığı piyasalar. Para piyasalarında işlem gören araçlar olarak baktığımızda bunlar para, nakit paralar, bono, çek, poliçe gibi kıymetler ve kıymetli madenler, altın, gümüş gibi kıymetli madenler de bu para piyasalarında işlem gören veya para piyasalarını oluşturan unsur olarak görebiliriz. Burada tabii Türkiye açısından baktığımızda en önemli para piyasalarının kaynağı bankalar. Türkiye'de bankalar para piyasalarının temelini oluşturmakta ve özellikle fon ihtiyacı olan kesimlerin finansmanında büyük rol üstlenmektedirler. Aynı şeyi sermaye piyasaları için de söylemek mümkün. Yani sermaye piyasalarında da bankaların büyük bir etkinliği var. Onu da yeri geldiğinde sizlerle paylaşacağım.
Bankaların üstünlüğünü Türk mali piyasalarında e, elde edecek veya buna aday olacak başka bir kuruluş da yok herhalde, değil mi?
Yok, tabii şu anda yok, ancak aracı kurumlar, şu anda birazdan bahsedeceğimiz gibi aracı kurumlar da yavaş yavaş kendi ayakları üzerinde durup bankalardan da artık ayrılıp e, yurt dışında da önemli işler başarmaya başladılar. O açıdan e, aracı kurumlarımız da büyüyor. Artık e, uluslararası rekabete hazır hale gelen aracı kurumlarımız da var.
Biz bugün ağırlıklı olarak sermaye piyasalarının düzenlenmesinden e, bahsedeceğiz.
Evet hocam. Evet, sermaye piyasalarında evet.
Birinci e, ilgi alanımızı bu oluşturuyor herhalde.
Evet, evet Sayın Hocam. Şimdi e, sermaye piyasalarına baktığımızda da burada birincil piyasalar ve ikincil piyasalar olarak görüyoruz. Birincil piyasalar aslında fon ihtiyacı olan kesimlerle fon fazlası olan kesimlerin doğrudan karşılaştığı ilk piyasa. Yani orada fona ihtiyaç olan kesimler Bu piyasadan paralarını alıyorlar ve e, ondan sonra işlemlerine kendi fonlamaları sonrasında e, faaliyetlerine devam ediyorlar. İkincil piyasalar ise bu birinci piyasa sonucunda el değiştiren sermaye piyasası araçları, menkul kıymetlerin yine fon fazlası olan kesimler arasında el değiştirmesiyle oluşuyor. Birazdan göreceğimiz gibi bu hangi tip araçlar, hangi piyasalarda işlem görüyor onlara da değinmeye çalışacağız sizlerle. Sermaye piyasalarının genel resmine baktığımızda işte dediğimiz gibi bir tarafta fon talep eden kesimler, bunlar genellikle şirketler ve özellikle anonim şirketler tabii ki. Kendi faaliyetlerini sürdürmek, yatırımlarını yapabilmek için kısa, orta, uzun vadeli fonlara ihtiyaç duyuyorlar. Bunların temin, fon fazlası olan kesimlerden, bunlara da baktığımızda hane halkları, işte fon fazlası olan tüzel kişiler, yani fon fazlası olan bütün kesimleri bu kapsamda değerlendirmemiz mümkün. Tabii sermaye piyasalarında e, doğrudan finansman olduğu için bu doğrudan finansmanın da bazı aracıları var. Yani birinci el işlemlerini yapan aracılar var, ikinci el işlemlerini aracılar var. Bu piyasayı oluşturan birçok oyuncu var. İşte bunlar nedir? Aracı kuruluşlar, bankalar ve aracı kurumlar, takas ve saklama kurumları, borsalar, sermaye piyasası araçları, e, para piyasalarının aksine sermaye piyasalarında e, sermaye piyasası araçlarının oluşturulup el değiştirmesi sağlanıyor. Zaten sermaye piyasalarıyla para piyasaları ayıran önemli özelliklerden bir tanesi de budur. Ortada bir sermaye piyasası aracının olması ve fon arz eden taraftaki ile fon talep eden taraftaki vade uyumsuzluğunun ortadan kaldırmasıdır. Fon talep eden kesimler her zaman için daha uzun vadeli fonlar talep ederler. Çünkü yatırım yapacaklardır. Harcamaların geri ödeme süreçlerini hep uzatmaya çalışırlar ama fon fazlası olan kesimler de bir an önce e, fonlamak, e, ver, fonlamak için verdiği parasından e, getirisini alıp başka yatırımlara yönelmek ister. O yüzden de sermaye piyasalarında sermaye piyasası araçlarını ikinci elde el değiştirerek fon fazlası olan kesimlerin sürekli olarak kendi portföylerini e, güncel tutmalarını sağlar. Fakat bu arada da fon talep edenlerden de herhangi bir e, geri ödeme talep edilmez. Ne zamana kadar? Vade sonuna kadar. Bazı araçlarda da vadesiz olarak tabii ki.
Bizim gibi ülkelerde fon fazlası olan tarafın e, vade ufku daha da kısa değil mi?
Evet, evet. Yani bugün baktığımızda bankacılık kesiminde e, ortalama vade e, kırk beş güne kadar e, uzadı diyoruz. Aslında çok kısa tabii ki. Hani büyük ülkelere baktığımızda kısa. Ancak bizde bu otuz günden kırk beş günlere uzadığını düşünürsek uzadı demek tabii yanlış olmuyor.
Vadenin uzamasının çok somut bir katkısı var aslında değil mi?
Evet.
Vade uzarsa e, yatırım projelerinin finansmanı mümkün olabiliyor. Çünkü kısa vadeli fonlarla e, sanayi tesislerini kurmak, istihdamı arttırmak, üretimi arttırmak çok da mümkün değil.
Çok doğru. Evet.
E, o nedenle sermaye piyasaları bu yönüyle daha önem kazanıyor ve geliştirilmeye daha ihtiyaç duyan bir alan olarak.
Çok daha fazla önemli. Evet. Özellikle geliş, gelişmekte olan ülkeler için uzun vadeli finansman çok önemli.
Çok önemli.
Çünkü onların E, yeni yatırımlara ihtiyaçları var. Yatırımların da hani üç aylık, bir aylık, e, bir yıllık kredilerle bile finansmanı çok zor. Çünkü bir ortalama yatırım süresi iki yıl olan bir yatırımın geri dönüş süresini de dikkate aldığımızda, yani siz bir kredi kullandığınızda en az üç dört yıl o parayı geri ödemeniz lazım ki kâr edip ondan sonra yavaş yavaş e, projeyi ödemesi.
Çok zor. Projenin kendini ödemesi mümkün olabilsin.
Evet, evet, evet hocam.
Doğru. Bu açıdan az önce verdiğiniz rakam çok daha önem kazandı ve daha anlamlı hale geldi arkadaşlarımız için. Çünkü kırk beş günlük vadeyle üç yıllık, beş yıllık, belki on yıllık ve belki daha fazla süren altyapı yatırımlarının finansmanı söz konusu bile edilemez.
Evet. Değil, ma- maalesef öyle. Tabii bu e, sermaye piyasası kurulu olarak da kurulumuzun en büyük fonksiyonlarından bir tanesi bu fon fazlası olan kesimin tasarruf alışkanlığını yönlendirip uzun vadeli tasarrufa, profesyonel tasarruf ede, bu, bu tasarrufların profesyonellerin elinde değerlendirilmesine çalış katkıda bulunmak istiyoruz. O yüzden de zaten bu sistemin kurulması, işte kurumsal yatırımcıların oluşturulması, kamuya aydınlatma ve şeffaflığın sağlanması da bu açıdan önemli.
Siz sistemi düzenliyorsunuz ama bireylerin de mutlaka bir düzeyde finansal okuryazar olmasına ihtiyaç var, değil mi?
Evet, evet, mutlaka.
Aksi takdirde bu düzenlemeler e, hayata geçmekte zorlanıyor muhtemelen.
Zorlanıyor, evet zorlanıyor. Birazdan onu da değineceğiz. Yani buradaki bilgi eksikliği zaten finansal piyasaların düzenlenmesinin en önemli gerekliliği.
Geri.
Yani bir tarafta profesyoneller var, fon talep eden kesimlerde veya bu ortada görünen sermaye piyasası aktörlerinde profesyonellik yüksek seviyede, ama tasarruf sahiplerinde bu yeterli profesyonellik olmadığı için doğal olarak ya dünyanın her yerinde böyle. O yüzden de bir düzenleyici otoriteye, bu piyasaları şekillendiren, uluslararası normlara uygun hale getiren bir düzenleyici otoriteye ihtiyaç var.
Ciddi bir asimetrik bilgi ortamı söz konusu.
Evet, çok doğru.
Kolayca e, hatırlayabileceğiniz, bu resimden görebileceğiniz üzere taraflar arasında eşit olmayan, sistematik olarak ama yapısal olarak eşit olmayan ve her ülkede varlığını gösteren bir bilgi asimetrisi söz konusu.
Evet. Evet.
Siz bunu dengeliyorsunuz.
Bunu dengelemeye çalışıyor. Yani sermaye piyasası otoritesinin veya genel olarak finansal düzenleyici kurumların en önemli görevlerinden bir tanesi bu. Tabii düzenlemenin önemine genel olarak değinecekse zaten birkaç sözle bahsettik. Ee, burada e, düzenlemenin en temel amacı işte makro ve mikroekonomik istikrarın sağlanması, ülke içerisindeki dengelerin korunması ve ülkenin istikrarlı kalkınmasına katkıda bulunmak, tasarruf sahiplerinin korunması. Bu e, tasarruf sahiplerinin e, korunması önemli. Bahsettiğimiz gibi tüke, e, tasarruf alışkanlığının geliştirilmesi ve yönlendirilebilmesi için tasarrufların, e, tasarruf sahiplerinin güveninin kazanılması lazım. Bu güven nasıl kazanılır? E, istikrarlı bir piyasada, e, hukuk sisteminin yerleştiği bir ortamda ancak sağlanabilir. Bunun için de işte e, düzenleyici kurumlara ihtiyaç var. Burada hangi sorunlar acaba bu düzenlemeyi önemli hale getiriyor ona bakacak olursak, finans sektörünün etki alanının genişliğini söyleyebiliriz. Çünkü finans sektöründe bir firmanın batması sadece o firmayla onun batması, dolayısıyla hayattan çekilmesi, diğer geri kalanların günlük gülistanlık işlerine devam etmesi anlamına gelmiyor. O firmanın batması arkasında belki o piyasada, o e, finansal sektör olan güveni zedelediği için bir başka finansal kuruma etki ediyor. O finansal kuruma güvensizlik bir başka kuruma ve daha sonra bu bütün ekonomiye yayılıyor. Evet. Yani çok yakın zamanda yaşadığımız için hatırlarsınız iki bin sekiz krizi, iki bin sekizde başlayan krizde Amerika'da e, bir yatırım bankasının batmasıyla başladı aslında. O yatırım bankası çok büyük bir yatırım bankası tabii ki, yani sonuçta hani küçük bir yatırım bankası değil ama bu yatırım bankasının batması akabinde Amerika'daki Amerika'da ona benzer mali tablosu veya ona benzer riskler almış diğer e, yatırım bankalarının, finansal kurumların da güvenilirliğini sorguladı.
Bir güven krizi oldu.
Evet. Güven krizinin akabinde de bu bütün finansal kesimlere, finansal piyasalara yansıdı. Arkasından e, reel ekonomiye yansıdı ve hani bildiğiniz gibi halen devam eden, tüm dünyayı etkileyen bir kriz haline geldi. Şimdi o yüzden de finans sektörünü düzenlemek önemli. Zaten o krizden sonra özellikle uluslararası işte I O S C O gibi, O E C D gibi düzenleyici kuruluşlar e, kararlarını yeniden gözden geçirip tavsiye niteliğindeki kararları zorlayıcı mahiyete çevirme yönünde e, adımlar atmaya başladılar. Veya bu tavsiyeci kararlarını daha sıkı takip etmeye, hangi ülke eğer bu tavsiye niteliğinde olsa dahi kararlara uymuyor ise bunları e, en azından diğer ülkelere doğru afişe etmeye, bunları raporlamaya falan başladı. Bunun da amacı işte bu krizlerin e, lokal olmaktan çok global olmasının e, etkileriyle oldu.
Doğru. Küreselleşme sonucunda bu etki artık ülke sınırlarının dışına taşıyor hemen.
Evet, evet.
Çünkü küreselleşme başka alanlardan çok farklı olarak finansal piyasalarda çok ileri boyutta gerçekleşiyor. Ee, bu nedenle kızmasınlar ama bir tekstil sektöründe bir firmanın batmasıyla <clears throat> bankacılık sektöründe bir bankanın batması arasında çok ciddi e, farklar var.
Evet.
E, burada markalar veya sektörler arasında bir ayrım yapmıyoruz ama e, bir tanesinin etki alanı diğeriyle kıyaslanamayacak kadar geniş. Evet. Hatta bu bir bölgeyi, bir şehri değil artık bir ülkenin de ötesine kolaylıkla çıkabiliyor. Çünkü e, iletişim teknolojisi ve e, ulaşımla ilgili sorunların ortadan kalkması en hızlı biçimde parayı küreselleştiriyor. Dolayısıyla etki alanı her geçen gün e, daha büyüyor. Bu da düzenlemeyi artık e, vazgeçilmez bir ihtiyaç haline getirmeye başladı.
Getirdi. Zaten e, şimdi bir diğer sorun burada piyasa mekanizmasının yetersizliği. Yani şimdiye kadar veya bu özellikle iki bin sekiz krizine kadar şeyde piyasa mekanizmaları Sistemi dengeler, yani iyi olanlar kalır, kötü olanlar gider gibi bir bakış açısı vardı. Ancak bu piyasa mekanizmasının tek başına bir büyük bir piyasayı e, idare edemeyeceğini veya yönlendiremeyeceğini, doğruya iletemeyeceğini gösterdi. Biraz önce bahsettiğimiz gibi burada önemli bir bilgi asimetrisi var. Bir tarafta finansal kurumu, içeridekiler finansal kurumu hakkında her şeyi bilirken, detaylı bilirken o finansal kuruma e, tasarruflarını emanet eden kesimler o finansal kurumu tanımıyor. Sadece dış yüzüyle biliyor. Bu yüzden de yanlış tercih yapma e, durumları söz konusu. Sadece işte hani belki reklamlara bakarak, tanıtımlarına bakarak, işte e, logosunun güzelliğine bakarak belki evet.
Logosunun
Yatırım yapacak. Ama onun arkasında finansal yapısı düzgün mü? E, sermaye yeterli rasyoları uygun mu? Aldığı riskleri, mali tabloları düzgün yansıtıyor mu? Ki bu e, analistler tarafından değerlendirilsin. Bunların e, önemi bir kat daha ortaya çıktı. Bir de e, yine piyasa mekanizmasının içinde oluşan asil vekil e, problemi var bildiğiniz gibi.
problemi.
Şimdi bir tarafta e, tasarruf sahipleri bu tasarruflara emanet ettikleri insan insanlara paralarını veriyorlar ve kendi e, istekleri doğrultusunda yönetmesini istiyorlar. Ama bir taraftan da bunu, bunu yönetecek insanlar bu işten para kazanıyor ve aldıkları risklere göre, getirilerine göre belki para kazanıyorlar. Bu yüzden de ne oluyor? Daha aşırı riskler. Tasarruf sahibinin e, lehine olmayan, aleyhine olan e, riskler alıp e, kendi gelirlerini yönetmeye, e, artırmaya çalışıyorlar. Bu da asil vekil problemini ortaya çıkarıyor ve sonucunda da belki hani yönetim kurulu üyelerinin aldığı jestiyonlar milyon dolarları bulurken e, yatırımcılar e, minimum getirilerle belki zararlarla karşı karşıya kalabiliyorlar.
Minimum getirilerle karşı karşıya kalabilir.
Bir tarafta kısa vadecilik problemi tabii ki var. Dediğimiz gibi e, özellikle şirketleri, finansal kurumları yönetenler kısa vadede elde edecekleri gelirlerle o dönem veya bilemediğiniz iki dönem üst üste kar etmeyi, karı maksimize etmeye çalışıyorlar ama uzun vadede toplumun refahı, tasarruf sahiplerinin e, refahı açısından atacakları doğru adımları atmamış oluyorlar. Bu da ne oluyor? E, finansal kurumları daha aşırı riskli hale getiriyor. İşte bütün bu gerekçelerle veya bütün bu sebeplerle e, düzenleyici otoritelerin e, varlığı ortaya çıktı ve şu anda da çok daha güçlü bir konuma geldi. Özellikle bu krizden sonra, iki bin sekiz krizinden sonra tüm dünyada düzenleyici otoriteler daha sıkı işbirliği, daha iyi takip etme. Çünkü e, Amerika'daki bir büyük yatırım bankasının Avrupa'da şubeleri var, Orta Doğu'da şubeleri var, Kore'de belki şubeleri var. Bütün bunlar eğer koordineli bir şekilde denetlenemezse bütün bir risk, yani o, o finansal kurumun, yatırım bankasının aldığı risk bütün dünyayı etkileyebilecek olduğu gözüktü. Bu yüzden de e, düzenleyici otoritelerin önemi e, bir kat daha arttığını söyleyebiliriz bu krizden sonra.
Tabii Sermaye Piyasası Kurulu'na baktığımızda Sermaye Piyasası Kurulu e, bin dokuz yüz seksen iki yılında kurulmuş. bin dokuz yüz seksen bir tarih yılında yayınlanan Sermaye Piyasası Kanunu'ndan sonra seksen ikide oluşturulmuş bir kurum. O anlamda Türkiye'deki ilk düzenleyici kurum. Burada evet kutladık.
Yakın zamanda otuzuncu yaşını da kutladınız.
Orta yaşa geldi diyelim artık.
Evet.
Evet.
<laughs> En olgun düzenleme kurumu şu anda Türkiye piyasalarında.
Şimdi evet. Evet. Şimdi e, S P K e, piyasayı düzenlemek için düzenleme görevini yaparken neler yapıyor? Tebliğler yayınlanıyor. Türkiye'nin e, mevzuat sistemi gereği herhangi bir sermaye piyasası aracının veya herhangi bir kurumun sermaye piyasası faaliyeti bulunması için mutlaka düzenlenmiş olması lazım. Yani Sermaye Piyasası Kurulu'nun buna ilişkin bir yönetmelik, bir tebliğ veya bir ilke kararı alıp yönlendirmesi lazım. Bu kapsamda kurulun düzenleyici işlemleri dediğimiz gibi işte yönetmeliklerle, tebliğlerle ve kararlar şeklinde tezahür ediyor. Kayda alma fonksiyonu en önemli fonksiyonlarından bir tanesi. Bu da sermaye piyasası araçlarının, birazdan neler olduğunu göreceğiz, E, ihracına izin, e, ihracının kayda alınması. İzin verilmesi demiyorum. E, çünkü buradaki temel felsefe, kurulun temel felsefesi ihraç hakkındaki ve ihraççı hakkındaki tüm bilgilerin şeffaf bir şekilde kamuya açıklanması ve bu şeffaf bir şekilde kamuya açıklandıktan sonra hani bu ihraç iyi midir, kötü müdür, biz buna izin verelim mi, vermeyelim mi bakmaksızın bu kararı yatırımcılara, tasarruf sahiplerine ve pro, piyasa profesyonellerine bırakmak. O yüzden de tüm dünyada olduğu gibi e, sermaye piyasası kurulunda bir kayda alma sistemi mevcut.
Hakem olmanın temel e, misyonlarından bir tanesi de bu herhalde, değil mi?
Evet.
Siz bunu alın bunu almayın derseniz tarafsızlığınızı kaybetmiş oluyorsunuz.
Kaybedersiniz.
Dolayısıyla bilgiler bunlardır. Ben bu bilgilerin denetimden geçtiğini e, teyit ederim diyor aslında düzenleyici otorite.
Evet. Yani şirketi şeffaf bir şekilde size yansıtıyorum. Bakın bu şirket bu. Yani şu da olabilir bildiğiniz gibi. Ee, hani pazara gittiğinizde her ürünün bir alıcısı vardır. Hani beş liraya da domates vardır, bir liraya da domates vardır.
Doğru. Farklı farklı fiyatlarla.
Eğer siz o domatesin işte yetiştiriş koşullarını, hormonlu olup olmadığını, e, kullanılan ilaçlarını usulüne uygun kullanıp kullanmadığını biliyorsanız ve buna razıysanız, bazı çürükler olabilir, işte belki olgunlaşmamış olabilir.
Ve buna razıysanız.
Bunu bilerek alıyorsanız o risk artık siz almışsınızdır. Ya ben bunu bilerek alırım ve yerim önemli değil diyorsunuzdur.
Evet.
Ama eğer bu bilgiler gizlenerek bir liralık domates beş liraya satılmak isteniyorsa tabii o e, sermaye piyasaları açısından e, önemli bir e, hata veya e, ayıp diyelim genel olarak. Bunun buna düzeltmeye çalışıyoruz.
Yine bir eksik var ama galiba, değil mi Bircan Bey? Buna rağmen o asimetrik bilgi durumu e, bireysel yatırımcı açısından hala bir eksiği tanımlıyor.
Evet.
Orada da galiba finansal eğitimle, finansal okuryazarlıkla bu eksik doldurulmaya çalışılıyor.
Çok doğru.
Ama yine e, örneğimizde Sermaye Piyasası Kurulu olduğu için S P K üzerinden devam etmek belki olacak ama e, düzenleyici otoritenin tarafsızlığını koruması için yine de bu kayda alma mekanizmasının bu haliyle muhafazasına ihtiyaç var.
Muhafazası gerek. Yani bu hani kriz oldu, işte e, finansal yapılar, yapılar değişti ama tüm dünyada uygulanan kayda alma sisteminden geriye gidiş olmaz. Çünkü dediğim gibi yani riskli yatırımı da bilmeli ve ona göre getiri e, beklentisiyle yatırım yapmak isteyen tasarruf sahipleri.
Çünkü riski isteyenler de var.
Evet.
Bunun karşılığını almayı ümit ederek e, riski takip eden yatırımcı türü de var.
Almak ümidiyle giriyor.
E, o nedenle bunu serbest bırakmak ama denetimli bir serbestlik içerisinde tarafları eşit bir biçimde bilgilendirerek onların adil biçimde karar almalarına uygun ortamı sağlamak düzenlemenin ve düzenleme otoritesinin temel görevi olarak.
Temel görevi. Bunun dışında lisanslama ve izin faaliyetleri de var. Aracı kurum lisanslarının verilmesi, öğrencilerin daha iyi bilecekleri gibi işte bu sermaye piyasası kurumlarında çalışmak için belli lisansların temini gerekiyor. Bu lisansların sınavlarının yapılması gibi ve lisansın verilmesi gibi fonksiyonlar da var. Tabii bir diğer önemli fonksiyon da gözetim ve denetim. Tüm bu piyasanın düzgün işlediğinin, kuralların aracı kuralların sermaye piyasası kurumları tarafından uygulandığının denetim ve gözetimi de yine S P K'nın önemli fonksiyonlarından da bir tanesi. Sermaye piyasalarında dediğimiz gibi sermaye piyasası araçları